Herkese selam. YouTube kanalım için böyle bir video bekleniliyordu. Güzel güzel hem ufaktan soruları genel olarak gelen soruları yanıtlamış olayım. Hem de makarna kesmemizi biraz daha uzun bir videoyla size sunmuş olalım. Arkadaşlar en çok sorulan şey bu makarna ne? Bu kadar ince makarna mı olur? Erişteyle çok karıştırılıyor çünkü. Spagetti mi o diyenler oluyor. Karadeniz tarafında bilinen bir makarna arkadaşlar bu. Trabzon kesme makarnası diyoruz biz. Gümüşhane, Giresun tarafında iç de diyenler var. Kadayıf diyenler var. Bu şekilde daha farklı isimleri de vardı da unuttum şimdi. Tavada börek gibi pişiriliyor bu. Kesme makarna diyoruz biz. Oflu makarnası diyenler var. Laz makarnası diyen var. Farklı isimleri var. Trabzon makarnası diyorum ama Of Çaykara tarafında bilinir. Rize tarafında biliniyor daha çok. Ama nasıl diyeyim size? Trabzon, Akçaabat tarafı, Maçka tarafı bilmez mesela bu makarnayı çoğu. Ama birbirinden duyanlar, görenler etkileşimde bulunuyor illaki, fark ediyor da. Artık Niğde'de biliniyor. Canlı yayınlarımda sürekli söylüyorum, biliyorsunuzdur. Ben kendi memleketime bu makinayı da makarnayı da götürdüm. Çok beğenildi. Artık orada da tüketiliyor. Bu arada TikTok'ta canlı yayın yaptığımız için Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyanın her yerinden izleniyoruz. İzlendiğimiz için de bu makineden temin ediyor arkadaşlar, alınıyor ve bu makarnadan yapılıyor. İşte ben tarif videosu falan da paylaştığım için görüyorlar hepsi. Merak edenler yapıyorlar, yiyorlar. Çok da memnun kalıyorlar, çok beğeniyorlar. Gerçekten beğenilmeyecek bir şey değil. Ben de Karadeniz geliniyim. Ben de evlendikten sonra öğrendim bu makarnayı. Gerçekten çok lezzetli bir makarna. Şimdi Türkiye genelinde satışını yapıyoruz. Türkiye genelinde bütün Karadenizlilere ulaştırıyoruz. Geçen gün Gaziantep'ten bir müşterim makarna satın aldı benden. 5 kilo aldı. Ben dedim herhalde buralı, hiç sormadım yani detayını, bu makarnadan biliyorsun değil mi falan. Evet. Buralı mısın diye sormak aklıma gelmedi. Ondan sonra telefona Instagram'dan yazıyor bana. Eğer görüyorsa selam olsun buradan ona. Öpüyorum kocaman. <laughs> Abla ben bu makarnayı suya koydum, çok dağıldı. Ablacığım bu suya konmaz ki. Bu tavada börek gibi yapılır. Künefe tarzında bir makarna. Çok güzel bir kahvaltılıktır arkadaşlar.
Böyle işte. Bir yufkanın kesimi ortalama 5 dakika falan sürüyor. Hızlıca kesimi yapıyoruz. Kesimimi yapacağım. Dükkanı açmaya gideceğiz. Saat şu anda 5.30 falan. Sabahın 5.30'u. Dün akşam yufkalar soğusun diye kesmedim. Bugün dedim hani sabahtan erken kalkarım öyle keserim dedim. O yüzden beklemedeydim. Güzel uyumuşum ama bir güzel dinlenmişim. Allah'a şükür. Güzelce dinlendik. Şimdi sabah saat 5'i 10 geçe falan oturdum başına. Şimdi makarnalarımızı kesiyoruz. Allah izin verirse. Tantuninin tavukları ön sotelemesi bitti. Onu kaldırmıştım. Dükkanın hazırlığını akşamdan yapıyoruz. Ondan sonra bunlar paketlenecek. Kargo paketi yapılacak birer kiloluk. Ortalama 12-13 kilo falan makarnamız var bugün. Dün eşim dükkandan geldi. Benim de oğlum hastaydı. Ben de doğru dürüst fazla hamur yoğuramadım. Cesaret edemedim daha doğrusu. Ne olur ne olmaz ateşlenirse falan hastaneye gitmemiz gerekebilir diye. Çok öksürüyor Onur. 2 haftadır, 2-3 aydır hasta, toparlanamıyor. Bir iyi geliyor, iyileşiyor gibi. Okula gidiyor. Bak yine. Üniforması kısa kollu giydirmek zorunda kaldım. Kirlenmişti üniforması, yıkayamadım renklileri. Dedim hani kısa kolluyu giydiririm, üstüne hırka giydiririm. Öğretmen de hırkayı çıkarttırmış sınıftan. Niye çıkarttırdı anlamadım. Sormadım da onu. Ondan sonra çocuk akşam bir geldi takır takır yine öksürüyor. Üşümüş yani. Üşünce hemen hasta oluyor Onur zaten. Dün bütün gün, bütün gün uyudu yani. Bütün gün 6 yaşında bir çocuk hele Onur yani biliyorsunuz. Mümkün değil durmaz. Hiç hali dermanı yoktu. Bütün gün yattı. Bugün bakalım göndereyim mi göndermeyeyim mi? Birazdan bir uyansın bakalım. Bakacağım durumuna göre. Biz de dükkana gideceğiz ya bugün. Olmazsa şey yapacağım. Göndereceğim okula, öğretmene de söyleyeceğim. Hani iyi hissetmezse bana haber verin, ben gelip alacağım diyeceğim. Öyle halledeceğiz bakalım.
Biraz da sessiz çekeyim bu arada. Konuşmadan çek abla diyen çok oluyor. Ha, Türkan. Türkan söylüyor en çok onu. Konuşmadan da çekeyim biraz. Geri kalanını konuşmadan keseyim şu kısmı. Siz de izleyin, olur mu? Sustum. Dayanamayacağım, konuşacağım. Uzun süre sessiz kalamıyorum. Hiperaktifler nasıl hareketsiz kalamıyorsa ben de sessiz kalamıyorum. Benim zihnim hiç durmaz biliyor musunuz? Durmadan aklıma bir şeyler gelir. Sorular gelir, konuşacak, soracak bir şeyler gelir. Yani hiç durmadan aklıma bir şeyler gelir. Hiç durmaz zihnim benim. O yüzden de çok konuşuyorum. Ha, makinenin fiyatıyla ilgili çok soru geliyor arkadaşlar. Şimdi biz videoyu atıyorum bugün çekiyoruz. 2 ay sonra fiyat değişiyor. O zaman çok sıkıntı oluyor başıma. Biliyorsunuz piyasa şu an hiç durağan değil yani. Bu kadar piyasa çalkalanırken bizim maliyetlerimize, enflasyon bizim gelirimize yansırken bizim de bir hareket etmemiz gerekiyor. Bizim de bir şeyler yapmamız gerekiyor. O yüzden sabit fiyat söylemiyoruz. Özellikle de videolarda, postlarda, videolarda, yorumlarda fiyat yazmıyoruz. Tek tek mesajlara dönüş yapıyorum. Uzun zamandır satışımız yoktu. Yaklaşık 2-3 haftadır falan satışı, üretimi durdurmuştuk. Onun da sebebi ustamız çok yoruldu artık. Gerçekten yoğun bir süreç atlattık biz. Bir saniye. Şimdi toparladık. Biraz dinlendiler. Onlar biraz dinlendiler. Ben de biraz temizledim şu listemi. Çünkü çok fazla liste. 250-300 tane şey yaptık yani kişiyi sıraya aldık. Ben hangi listedeyim? Ne zaman gelecek? İşte benim makinem gönderdiniz mi? Adama demişim Mart'ın 1'inde demişim ki 10 Nisan'a kaydettim. Mart'ın ikisinde arıyor, mesaj atıyor bana. Kargom çıktı mı yola? Size 10 Nisan demişim. Bakıyorum tabii listelere tek tek. Size 10 Nisan demişim. Ha öyle mi? Tamam sağ olun. 5-10 gün sonra kargom çıktı mı yola? Ben sabırsızlanıyorum, bekliyorum. Size 10 Nisan demişim. Daha ayın 10'u değil. 10'u vesaire neyse. Böyle laf anlata anlata iflahım kesildi. Artık listeleme sistemi kullanmıyorum. Çok zor iş yani. Hani kolay gibi görünüyor. İnan 100 kilo makarna satsan insanlarla uğraşmasan yani bazıları gerçekten çok yorucu olabiliyor. Ama yapacak bir şey yok. Yaparsın. O yüzden fiyat veremiyoruz. Bir. İkincisi makinamızda erişte kesimi yapılıyor arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine kargo gönderimimiz var. Makarna gönderimimiz de var bu arada. Bilginiz olsun. Makarna da kesiyoruz. Bunlar mesela satılık makarnalar arkadaşlar. Satılmış, parası alınmış. Kargo ücretini de alınmış. Bugün paketleyip göndereceğiz Allah izin verirse. Kesme makarna candır. Ben severim, çok severim kesme makarnayı. Yiyen herkes seviyor gerçi de. Gece 12'de 12.30'u geçiyordu yattım. Sabah 5'te kalktım. 4,5-5 saat uykuyla. Ama şey duydunuz mu bilmiyorum. 4 saatin 4'ün katları saatlerde insanlar uykularını alırlarmış. Mesela 4 saatte uykunu alıyorsun ama 5-6 saatte uykunu alamıyorsun falan. 8 saatte uykunu alıyorsun, 9-10 saatte sersemliyorsun falan. Öyle enteresan bir bilgi. İşte 4'ün katlarını ayarlayayım gibi bir şeymiş. Beyin yapısıyla alakalıymış. Tam detayını hatırlamıyorum. Eksik bilgiyi de sevmiyorum aslında ama kalmış anca böyle kaldı aklımda. Onunla alakalı olabilir. 4,5 saat falan uyumuşum. İyiyim yani. Zindeyim Allah'a şükür. Normalde ölü balık gibi bakıyor olmam gerekiyordu size. Bu kadar az uykuyla. Uykuyu çok severim çünkü.
Ay, ay. Sayayım mı kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 tane kalmış. Yani 6 elimiz var. 6 el daha. Aldım yufkamı, serdim. Şöyle göstereyim size.